Merhabalar. Bugün size avokado'nun kolay soyulması ile ilgili bir video çekeceğim. Çok zor oluyor. Hem de kabuğa gidince boşa gidiyor, ziyan oluyordu. Ben birkaç denemeler yaptım. Şununla soyarken hani bu da kalın soyuyor, bıçak kalın soyuyor. Bazen kendiliğinden soyuluyor. Ama böyle şöyle bir formül, bıçağın tersiyle domatese yaptığımız gibi bıçağın tersiyle böyle sıvazlıyoruz yavaşça. Denedim, güzel soyuldu, ince soyuldu. İnşallah bu da olur. Normal olmuş, aşırı olmuş da değil. Çok sert de değil. Bunu işte bu şekilde soyup bir taneyi aynı anda bitirmek ağır olur. Bitiremeyiz zaten. Yağlı olduğu için besleyici. Tadı da yok gerçi ama işte sırf vitamini faydası oldu diye yemek istiyoruz. Bunu böyle bıçağın tersiyle domatesi yaparkenki gibi yapıyorum. Tersiyle yapıyoruz ki kesilmesin. Böyle yapınca inşallah kolay soyulacak. Kalın da soyulsa onun içine kalın çıkan kısımları kaşıkla sıyırıyorum. Gerekirse elimize sürüyoruz, yüzümüze sürüyoruz. E vitamini olduğu için içinde cilde faydalı. Şimdi bunu soymaya çalışacağım. Bakayım. Soyması kolay olacak mı? Şu şekilde. Bakın. Fazla ziyan olmadan soyuluyor. Bakın. Tabii avokadonun cinsine de bağlı. Fakat gördüğünüz gibi fazla içinde kalmıyor. Bakın, fazla içinde kalmıyor. Yine de içiniz rahat etmezse içini kaşıkla sıyırabilirsiniz.
Veya cildinize, yüzünüze sürebilirsiniz kabuklarını. Şimdi başka bir saklama metodu olarak da fazla olursa doğrayıp dilimler halinde buzdolabı poşetine, dilimler halinde koyup buzdolabı poşetine saklamayı düşünüyorum. İstendiği zaman çıkarılabilir. Dayanıklı buzluğa. İstendiği zaman çıkarıp kullanılabilir salatalarda. Bir şey olmuyor, bozulmuyor. Dediğim gibi bu şekilde siz de deneyebilirsiniz rahat soymak için, ziyan olmaması için. Herkese kolaylıklar diliyorum.